Arkadaşlar bugün Blue takis aldık. Gördüğünüz gibi bir paket aldık. İçinde çok var. Çok acı. Gördüğünüz gibi. Asya da var. Yüzünü göstereyim mi? Bu yüzünü göstereyim mi? Yüzünü göstereyim mi? Burada Bulut da var. Asya istemedi yüzünü göstermeyi.
Acı gerçekten limonlu. Elime bak. Elim.
Arkadaşlar şu anda Kayseri'deyiz.
Ve elim. Elimin son hali.
Kayseri'de satılıyor. Kayseri Park'ta aldı değil mi?
Yok.
Arkadaşlar içi de şöyle bir şeyin.
Arkadaşlar gerçek bakın isterseniz.
Gösterdim ben.
Bu da mavi.
Ters yazıyor gözükebiliriz işte. Konuşamıyorum, dilim dolandı.
Takis bu Takis yazıyor. Gerçek acı.
Ah, arkadaşlar baksanıza.
Arkadaşlar bunun başka modelleri var.
Evet. Ama bu sanırım en acı olanı.
Bakayım.
Bak şunlar da var ama şu daha acı olabilir.
Ondan
O bir de daha ekşidir. Yok ya, bunda ekşi falan yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cidden takis.
Bana yeter ben.
Hem de bu yeni.
anne
Eda teyzem sayesinde aldık. Eda teyze video çekeyim mi sen?
göstereyim mi?
Eda teyzem.
Anne sana da vereyim mi?
Eda teyzem aldı gördüğünüz gibi.
Anne
Ece'ye ver. Ece'ye mi? Bana mı? Ver.
sana vereyim.
Bu nasıl bir şey? Hem ekşi hem acı. Nasıl bir şey bu?
Bilmiyoruz. Bir de yeni çıkmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi normal takis değil. Mavisi böyle iyice ortada.
Ama e, şu anda paketi ezmişler. Paketini almış.
Paket aşırı minik ama hava boşluğu falan diyor. Direkt cips.
Yani içinde çok az kaldı.
Arkadaşlar su, su içmek zorundayım.
Şöyle.
Ama çok rahat ya. Ben kendime de aldım. Nereden aldınız onları? Nereden aldınız? Ablamın bir tane şey var ya, ayakkabı ayakkabı aldığı bir yer var. Yiyecek misiniz oğlum siz bundan?
Yiyeceğiz. Ha, yok.
Bundan. Sen yiyecek oğlum.
Aa.
Ama acı, acıkırsak geliriz.
Toprak suyu içerken onları toprak acaba içine Blue takis batırıp içersen ne olur?
Benim şey ne poşetim nerede?
A Durun anneme de tattır, tattırmayı deneyeceğiz.
Niye?
Ne? Anne. Blue Takis'in tadına baksana.
Yok oğlum yok.
Anne azıcık.
Hmm.
Aşkım o şeffaf çantanın içindeydi
Acı lan.
Çok acı arkadaşlar.
hepsi. Onların içindeydi, bir baksana.
Arkadaşlar benim yerim çok mavi olmadı bakın.
Bulut. Ben parçalaya parçalayıyorum Bulut.
Ne?
Ece bak.
Bu dünyanın en acı cipslerinden biri Samet amca.
Ece bak.
Ben yemem yavrum, benim cipsle işim yok.
Bak elime bak elime.
Dur Maya, ne yapıyorsun?
Benimki daha mavi toprak. Toprak benim dilime bak.
Lan Maya! Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar <laughs> ha.
Ya beni gösterme demiştim. Orayı kır.
Nasıl kırpıyoruz? Sen kırparsın.
Ya da boş ver ya, kalsın bir şey olmaz.
Azıcık yüzünü gösterdi.
Anne.
Arkadaşlar.
Cips kimde?
Bak o ellerinizi sağa sola sürtmeyin demedim ben size. Ellerinizi yıkayın, ondan sonra elinize bir şey olmaz.
Sürtmüyor.
Tek
Nerede top? Anne cips nerede?
Burada.
Anne. Anne biz kendi pizzamızı yaptık. Kendi Kayseri.
Güzel oldu mu abla ya? Ablam nerede? O çok bol, bol değil değil mi?
Elimin son hali masmavi. Sim gibi görünmüyor mu?
Hayır, gayet iyi.
Bak sim gibi görünüyor bak.
Yani. Peynir aynı.
Evet arkadaşlar bakın sim gibi görünüyor. Yalayınca şimdi parlıyor ya.
Ama ben sana ne kadar güzel.
Arkadaşlar canı çekenler olduğu için ben bu videoyu burada bitiriyorum. Hadi bay bay.